Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size PlayStation 3 emülatörü üzerinden nasıl Persona 5'i kasmadan oynayacağınızı göstereceğim. Bu oyunu severim yani, hoşuma gitti. Ben de yeni oynuyorum. DLC'lerini falan da kurdum. Şimdi internette ben birkaç şey gördüm hani komut durdurmayla alakalı falan. Size de onu göstereceğim ama kendim bir iki fazladan komutu kendim sildim. Bu sayede oyun direkt açıldı. Yani hiç bu sefer yani diğerlerinde biraz kasıyordu. Bunda hiç kasmadan açıldı. O yüzden ben de sizinle paylaşmak istedim. Şimdi ilk başta şeyi debugger'ımızı açıyoruz burada. Kenarda zaten burası gözüküyor. Ondan sonra start veriyoruz oyuna. Kurulum yapacaktır. Burada hani CPU falan onları kuracaktır. Şimdi burası açıldı. Biraz yüklensin. Pause diyoruz. Buralar kuruldu. Buradaki yazıların geçmesini bekledik. Şimdi 0, 2, 3 ve 5 komutunu durdurduğumuz zaman buraya play bastığımızda oyunun açılması gerekiyor. Hı. Oyun açıldı. Herhangi bir kasma yok. Tamam. Başlat verelim. Next. Gördüğünüz gibi şu anda herhangi bir kasma yok. Şimdi oyuna giriş yapalım. Herhangi bir kasma var mı? Bir de oyunun içine test edelim. Evet. Gördüğünüz gibi oyunda hiçbir takılma yok. Seste bir takılma yok. Hı. Yani bunu tabi deneyene kadar böyle birkaç kere çökme yaşayabilirsiniz oyunun içerisinde. Ama yani eninde sonunda açılacaktır, yani deneyin birkaç kere. Şimdi ben kendi sistemimi göstereyim. Ona göre yaptığım ayarlamaları göstereyim oyunun grafik ayarlarında. Şimdi oyundan çıkalım. Ayarlara girelim. Şuradan mı girelim? Heh. Tamam. Ayarlarım bu şekilde. Siz videoyu durdurup bakabilirsiniz. Böyle. Böyle ayarladım ben.
Yani gördüğünüz gibi oyunda bunları yaparsanız oyununuz sorunsuz bir şekilde çalışır yani bilgisayarda rahat rahat Persona 5'i oynarsınız. Bugünkü video bu kadardı. Herkese iyi günler, kendinize iyi bakın.